Geleceksiz ve marjinalleşmiş gençlerden oluşan terör örgütleri ya da aşırı dinci cemaatlerin doktrini hep savaş ya da bir çatışma unsuru. Sanki anlamlı olmayan hayatlarını bir şey uğruna ölme fikriyle birleştirerek anlamlı kılmaya çalışıyorlar. Militarizmin, ırkçılığın, kökten dinciliğin, aşırı dinci cemaatlerin ve savaş söylemlerinin giderek artmasını siz neye bağlıyorsunuz?
İnsan doğasının egoizmi, egoistik bir doğamız olduğu için ve giderek de arttığı için diyelim ki hepimiz aynı dindeyiz. Diyelim ki tüm insanoğlu diyelim bir din ve giderek artan egoizmimiz vasıtasıyla ben senden daha üstün olmak isteyeceğim. Çünkü egoizm bunu gerektiriyor toplumda. O üste çıkmak isteyen insanlar diğerlerine kıyasla daha çok haktan yana gözükmek zorunda, öyle değil mi? Daha çok kendimi haktan yana göstererek senin üzerine çıkmak zorundayım ki senin daha üstünde olayım. Egomu tatmin edeyim. Radikalleşmek zorundayım. Bu standart prosedür. İş hayatında da öyle. Eskiden insanlar iş hayatında daha ahlaklıydı. Kimse kimseye borç takmıyordu. İnsanlara sözüne güvenerek mal satıyordun. Anlaşmalar falan yapmıyorduk öyle. Çek verdiği zaman çekine güveniyordun. Senet yazdığı zaman senedine güveniyordun adamın. Egoizm arttıkça birbirimizi kazıklamaya başladık. Vermem gereken parayı vermemeye başladım. 30 güne anlaştıysak adamlara 90 günlük çek vermeye başladım. Kendim daha çok kazanayım diye başkalarının tepesine çıkmaya başladım. Aynı şey. O yüzden biraz önce dedim ya, laika dinci fark etmez ki. İnsan doğası aynı şekilde işliyor. Ne olursa olsun. İster komünist olsun, ister faşist olsun, ister öyle, ister böyle. Fark etmez.
Ki bu filmin sonu nasıl bitecek?
İnsanoğlu dibin dibini görecek. Herkes bir yalanın içinde olduğunu, hiçbir şeyden iyi bir şey bekleyemeyeceğini, hiç kimsenin de ne halkı düşündüğünü, kimsenin halkı düşünmediğini, her şeyin bir yalan olduğunu, her şeyin bir tezgah olduğunu keşfedecek ve yavaş yavaş kendimize geleceğiz. Şimdi de Trump hoplayıp zıplıyor. Yani ne yapabilir ki hoplayıp zıplayarak? Nereye kadar Amerika'nın pazarını %100 gümrük vergileriyle koruyabilir ki? Anlatabiliyor muyum? Yok ona %100 vergi, buna %100 vergi yurt dışından gelen mallar için konuşuyor. Sevgili kardeşim, mal alamazsın o zaman. Senin içerideki üreticin de mal alamaz o zaman. Kendini sömürt demiyoruz. Yani konsept o değil. Her şeyin bir ayarda olması lazım. Ne o istediğini yapabilir ne de ötekisi istediğini yapabilir. Yani bir ayarı olması lazım her şeyin. O noktaya gelene kadar da herkesin anlayışa gelmesi için hayatın ızdırabı gerekiyor adama. O yüzden hayat adam için karanlık.